Strong Medya Türkiye Marka Ödülleri muhteşem bir törenle sahipleriyle buluştu.
Hangisi?
Gidiniz efendim. Gidiniz şarkısının ödülleri var sırada. Gökhan Tepe'yi ve Şebnem Sungur'u sahneye davet ediyoruz. Keza yine buradaysa kendisi de Erhan Bayrak'ı da sahneye davet ediyoruz. Ben şarkıyı ilk dinlediğim zaman ne yaşanmış ve kim yaşamış diye baktım. <laughs> Çok <laughs> hepimizin yaptığı gibi.
Süpersiniz. Hoş geldiniz. Merhabalar, hoş geldiniz.
Gerçekten çok güzel, inanılmaz güzel. Duygularımıza tercüman olmuşsunuz. <laughs> Ellerinize sağlık. Ay, hiç önemli değil, hiç önemli değil.
Buyurun.
Basan siz olun.
Çok teşekkür ederiz. Ne kadar güzel bir şey yaptığınız işin böyle onurlandırılması, sevilmesi. Layık gören herkese çok teşekkür ediyoruz. Aranjörümüze de aynı zamanda onun adına da alalım. O gelemedi bugün, çok yoğun çünkü, Erhan Bayrak.
Tamam.
Ve tabii mükemmel yorumu için Ebru Gündeş'e de çok teşekkür ediyoruz.
Yaşadı aynen.
Hepiniz sağ olun. Teşekkürler.
Kalplerinizde şarkılarımıza yer ayırdığınız için hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Tabii emeğimizin de ödüllendirilmiş olmasından dolayı da çok mutluyuz. Layık gören herkese sonsuz teşekkürlerimizle efendim. İyi akşamlar.
Teşekkür ediyoruz, sağ olunuz.
Biz çok teşekkür ediyoruz.
Ben şöyle hemen kabul ederseniz ben takdim etmek istiyorum.
Çok sağ olun.
Bir de beraber fotoğraf istiyoruz kabul ederseniz.